Çocuk beslenmesiyle ilgili çok güvendiğim isimlerden bir tanesisiniz. Sağ olun. Gerçekten iyi ki geldiniz. Çünkü artık psikiyatrik bozukluklarda ya da nörolojik problemlerde bile biz belli diyet sistemlerini öneriyoruz insanlara. Ve bu bağırsağı özellikle ikinci beyin gibi kullanmak, depresyonun tedavisinde, kaygı bozukluğunun tedavisinde diyet listeleri ayarlamak. Hatta biliyorsunuz otizmde ketojenik diyet, hatta bazı kanserli çocuklarda özel diyet programları filan kanserin üremesini engelliyor ya da otistik bulguların gerilemesini sağlayabiliyor. Bununla da ilgili benim sizinle yapacağım programa ilişkin bir tanıtımım oldu. Hemen arkasından çok sayıda soru geldi. Her birini size iletmeye çalışacağım ama öncelikle sağlıklı çocuk beslenmesi, yani yeni doğandan başlayıp böyle bebek ve çocukluk çağı ile ilgili beslenme anlamında bana ya da hepimize ne tür önerileriniz olur? Bir de sık yapılan yanlışlarla birlikte olursa.
Tabii şöyle kısaca genel hatlarıyla özetlemeye çalışalım. Yani beslenme her şeyimiz bizim. Bütün hastalıkların, neredeyse bütün hastalıkların kaynağı beslenme. Çünkü her şeyi besinlerle, iyi şeyleri de besinlerle alıyoruz, kötü şeyleri de besinlerle alıyoruz. Hani çevresel faktörler, hava kirliliği vesaire gibi çevresel faktörleri dışarıda bırakırsak bizi hasta eden şeylerin hemen hemen tamamına yakını besinlerle alıyoruz. Sağlıklı olmamızı da onlara borçluyuz. Hasta olmamızın da büyük bölümünü onlara borçluyuz. Tabii böyle mikroplar, bulaşıcı hastalıklar, hava kirliliği gibi çevresel faktörler hariç. Onun için bebeklikten itibaren, yani doğduğumuz ilk günden itibaren doğru beslenmek hayatımızın sağlıklı devam etmesi için her şey. Onun için özellikle bebeklik çağında tabii olmazsa olmaz mutlaka anne sütü diyoruz. Dünya Sağlık Örgütü de bunu 2 yaşına kadar anne sütünün verilmesini öneriyor. Yani biz 2 yaşına kadar mutlaka bebeğin anne sütü almasını istiyoruz. Neden? Anne sütü her şey, bütün ilk 6 ay boyunca bebeğin bütün ihtiyaçları anne sütünde mevcut. Başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bizi hastalıklardan koruyan antikorlar, bağırsak floramızı hayatımız boyunca bizi sağlıklı yaşamamızı sağlayacak, bağırsaklarımızın florasını düzenleyecek bütün iyi bakteriler, iyi huylu bakteriler, bizim iyi floralarımız, probiyotik floralarımızın hepsi anne sütünün içinde mevcut. Doğar doğmaz anneden geçen antikorlarla, yani koruyucu maddelerle savunma mekanizmasının baş askerleri olan antikorları direkt bebeğe veren bir madde. Yani 6 ay hemen hemen bebekler bulaşıcı hastalıkları bu sayede hiç karşılaşmıyorlar. Anneden geçen, anne sütüyle geçen ve anne karnındayken kandan geçen antikorlarla bunları sağlıyoruz. Yani bir bebek için anne her şey, hem sağlığı için Hem hastalıklardan korunması için. 6 aydan sonra da yine anne sütünün devam etmesini ama beraberinde de sağlıklı ek gıdaların eklenmesini istiyoruz. Çünkü 6 aydan sonra anne sütü artık çocuğun büyümesi ve gelişmesi için yetmiyor. Çünkü çocuk büyüdükçe ihtiyaçları artıyor. Ama 2 yaşına kadar anne sütü yanında mutlaka ek gıdalarla, daha doğrusu destekleyici gıdalarla devam etmesini istiyoruz.
Hocam burada minnacık bir şey söyleyeceğim. Çünkü bu biliyorsunuz ki çocuk hastalıkları uzmanı arkadaşlarla çocuk psikiyatristlerinin çok tartıştığı bir şey. Çok da sorulduğu için söylemek zorundayım. Aslında bunu farklı bir ortamda, bir kongrede falan konuşmak isterim sizinle. Ama 2 yaşına kadar der çocuk uzmanı arkadaşlar, çocuk hekimleri. Biz de 2 yaşın çok <laughs> abartılı olduğunu, çünkü artık çocuk bir oyun çocuğu haline gelmiş. Çocuk hani o <laughs> biraz gelişime ters giden, biraz ya artık biraz abarttınız galiba dediğimiz bir yaş aslında 2 yaş.
Emzirme kaç yaş öneriyorsunuz mesela siz o psikolojik gelişimi de bozmadan, o dengeyi bozmadan?
En geç 18 ay. Hani o da sizin güzel hatırınıza. <laughs>
18 kabul edebilirim ben, bir sıkıntı yok. Çünkü bu koşullarda, bu devirde yani bir anne bebeğini 18 ay besliyorsa zaten ben onlara diyorum ki size bir madalya takmak gerekir diyorum. Çünkü artık annelerin çoğu artık çalışan, iş hayatında olan, koşturan bireyler. Yani bizim annelerimiz yok artık evde hep bizim yanımızda olup bizi sürekli besleyen, bizi sürekli emziren anneler yok artık. Annelerin hepsi artık neredeyse tamamına yakını çalışıyor. Onun için 18 ayı ben canı gönülden kabul edebilirim. Yani 18 ay da bu devirde, bu koşullarda çok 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 değerli bir süre.
Tamam. Tamam hocam. Onu söylemek istedim ben. Tamam.
Sonra anne bebek döneminden sonra da tabii beslenme sağlıklı bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Temel önerdiğimiz şeyler bizim her şeyden dengeli almak. Yani çocuk karbonhidrat da almalı, protein de almalı, yağ da almalı ama bunları hep dengede tutmalı. Özellikle karbonhidrat beslenmemizde en az olması gereken. Vücudun mutlaka bir karbonhidrata ihtiyacı var. Bütün besin maddelerine ihtiyacı var. Ama beslenmemizde karbonhidratı en düşük seviyede tutmak, proteini daha yüksek tutmak, yağı orta derecede tutmak, karbonhidratı mümkün olunca beslenmemizde az almak koşuluyla ama hiç almamak değil. Vücudun yapı taşları arasında mutlaka karbonhidratta ihtiyacımız var. Özellikle anne sütünden ek gıdalara geçerken sıkıntılar yaşanabiliyor. Bazı çocuklar ek gıdaları çok reddediyor. Anne sütüne bağımlı diyorum ben onlara. Anne sütüne bağımlı bir grup bebek var. Bunda hiçbir koşulda annesini emmekten başka hiçbir ek gıdayı almayı reddeden bir bebek grubumuz var. Tabii bunlarda aileler çok zorlanıyor. Hatta bazen çok ileri derecede, yani bir yaşına geçmiş anne sütünden başka hiçbir şey almayan, hiçbir şekilde ek gıdayı kabul etmeyen bir bebek grubu var. Biz bazen anne sütünü kesip bir deneyelim mi acaba dediğimiz hasta grubu oluyor ama tabii bunu bir yaşından önce hiçbir koşulda yapmıyoruz. Bir yaşından sonra çok zorda kalırsak çocuğun kilo alımı, gelişimi artık anne sütü yetmediği için, sıkıntı olduğu için belki o aşamada bu anne sütüne bağımlı ek gıda alamayan bebekler için ne yapmak gerekir? Belki senin bu aşamada bir katkın olabilir bize.
Hocam aslında gerçekten çok kıymetli bir şey bu. Doğduktan hemen sonra çocukla anne arasında çok özel bir ilişki gelişiyor. Gelişebilirse, gelişmesini umuyoruz diyeyim ben. Ve o çocuğun anne tarafından kucağa alınıp göz temasıyla birlikte emziriliyor olması büyük şans. Hem çocuk için hem anne için. Anne doyurmayı, hizmet etmeyi yaşıyor bir yandan bebeğini.
Bunu söylüyorum annelere bazen. Hani çocuğum beni çok sık emiyor diyor. Normal koşullarda tabii hani 6 aylık dönemde. Ben diyorum ki yani doğru diyorum herhalde, onu da bu arada sen de belirtmiş ol. Bebek sadece acıktığı için emmiyor sizi diyorum. Sizin kokunuz için, sizi temas etmek için, bir güven duygusu için emiyor. Yani her emmek doymak için değil. Onun için çocuk bırakın o size değilsin, 2 dakika emsin ama değilsin, kokunuzu alsın. O bir güven hissi, o bir temas hissi diyorum. Herhalde doğru söylüyorum diye düşünüyorum.
Hocam çok doğru. Kokuyu alacak çünkü çok ilkel bir dönemde. Aslında ben hep söylüyorum. Hatta sizinle karşılıklı konuştuğumuz başka zamanlarda hastanede de hep konuşuyoruz, hep söylerim ya. Biz aslında çok özümüzde ilkel yaratıklarız. Bunu böyle sürekli entelektüelize etmenin falan bir anlamı yok. Ve kadın doğurduğu andan itibaren çok ilkel bir dönemi baştan yaşıyor bebeğiyle birlikte.
Evet.
Çünkü hani bir kedinin ya da köpeğin yavru sahibi olmasından çok bir farkımız yok o sırada. Burada ben şunu gördüm. Bebeği emzirirken kadıncağızın yüz ifadesi çocuğa yansıyabiliyor. Ve çocuğun o anksiyete ya da hani anksiyete demeyelim belki bunaltı hissi yaşamasıyla annenin bunaltı hissi arasında çok derin bir bağ var. Çünkü sadece anneden besleniyor. Hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak. Eğer anne bebeğini emzirme şansına sahipse ama baktı mı bakmadı mı, şimdi benim gözüme bakıyor mu, doydu mu doymadı mı, doyurabildim, doğru mu emziriyorum, bir saat sonra mı uyutmalıyım ya da işte telefon çaldı ona da yetişeyim, o kavga etti, öyle bir durum var ona da müdahale edeyim dediğinde çocukla gerçek göz temasını kuramıyor ve çocuk doymuyor. Yani ruhsal olarak doymuyor aslında. Hatta bu aramızdan oral döneme bağlantılı dediğimiz sürekli yiyerek kendini yatıştıran insanlar vardır ya.
Çok yer.
Biraz onunla da alakalı bir şey. Ama bu annenin verme, hizmet etme, besleme, emzirme duygusunu çocuk alabiliyor. Çocukla anne arasında stres olmadan bir ilişki kurulabiliyorsa sonraki belki 16 yılı kurtaran bir şey o. Çok enteresan bir şey. O yüzden emzirmenin öyle bir gücü var. Diyelim ki anne fiziksel bir problem nedeniyle emziremiyor. Ya da sütü gelmiyor. Ya da işte ne bileyim bazı meme seyağı olan vakalar var. Meme alınmış, mastektomi yapılmış, bir operasyon geçirmiş kadıncağız. Ama çocuğun gözüne bakarak emzirir gibi biberonla hazır mamayı vermek durumunda kalsa bile aynı iletişimi sürdürdüğünde çocuğun ruhsal doygunluğa eriştiğini görebiliyoruz biz. O yüzden emzirmenin fiziksel anlamda da ruhsal anlamda da gerçekten hani hocam şöyle söyleyeyim, narsistik kişilik bozukluğundan koruyor. Öyle söyleyeyim. Yani hani kendini beğenmiş, ukala, hiç kimseyi beğenmeyen bir insan olmaktan koruyor. Ama şey söyleyeceğim. Dur. <laughs> Çok önemli. Hocam 6 ay boyunca ağladığında ver. Hemen ver. Geciktirme, çocuğu ağlatma, cezalandırma ya da bekletme. Evet. Ama bunu 6. aydan sonra inanın 2 yaşına kadar, 3 yaşına kadar bu şekilde sürdüren anneler var. Ben burada sorun yaşıyorum. Çünkü o ilk 6 aydaki talep sonradan kendini oyalayabilmeye geçmeli. Yani 6. aydan sonra bebek beni bir bırak, bir kendi kendime oyalayayım demeyi öğrenmeli. Ama anne sürekli yetişmek için
Oyuncak gibi görüyor herhalde bir süre sonra. Oynuyor onunla. Bir oyuncak oluyor hayatında herhalde.
evet. Onu doyurmak, ona daha fazla vakit ayırmak ihtiyacı duyuyor. Bu sefer çocuk da böyle doymaz bir midede oluyor. Yani sürekli istiyor. Hadi şimdi, hadi şimdi, hadi şimdi. O da bir tehlike ama ilk 6 ay dediğiniz çok doğru. Anne sütünün fiziksel olarak da o göz temasını sağlayarak devamı, o ilişkinin devamı anlamında çok önemli bir yanı var. Hatta şöyle, depresyondaki annelerin doğumdan hemen sonra bazen işte hormonal bazı sebeplerle ya da belki yaşam olaylarıyla bir depresyona giriyorsa kadıncağız, o depresyon sırasında %1 donuklaşma olur hocam. Yani akamaz, o duygu akamaz size. Nasıl hepimiz depresyondayken öyle yaşıyoruz. %1 donuklaşma olur, duyguyu eşine de aktaramaz, çocuğa da aktaramaz, çevresine de aktaramaz, kendisi de acı yaşıyordur. O hissi bile alıyor çocuk. Derin depresyon ileri dönemlerde böyle karşınıza geliyor. Donuk bir hafıza var çocukta. Ben böyle bir yüz hatırlıyorum diyor ve onunla yakınlık kurmaya çalıştığı için duvara çarpan bir top gibi düşünün. İletişim kuramıyor çocuk. İleri dönemde bazı otistik bulgular da geliştirebiliyor. Onu belki ayrıca konuşuruz sizinle.
Ya da yani emzirme Emzirme ne kadar değerli, doğru yapılırsa ne kadar hayatımıza büyük katkılı olarak hayat boyu bize katkı olan bir şey. Emzirme döneminde yaptığımız bütün hatalarda ciddi sorunlar, psikolojik sorunlar, psikiyatrik sorunlar dahil, sağlık sorunları, fiziksel sorunlar dahil her şeyimizi etkileyen bir şey. Yani emzirme dönemi müthiş bir şey anladığımız kadarıyla. Yani sadece bizim açımızdan, bizim baktığımız gözüyle fiziksel sağlık açısından değil, psikolojik, psikiyatrik açıdan da hayatını çok değiştiren, çok değerli bir şey olduğunu anlıyoruz. Yani müthiş bir şey.
Evet.
Yani bu dönemi çok doğru kullanmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Senin söylediklerin beni ekstra aydınlattı şu an. Yani bu değer, biz tabii çocuk hekimleri olarak biraz olaya at gözlüğüyle sadece fiziksel açıdan bakıyoruz bazen. İşte vitaminini iyi aldı mı? Mineralini iyi aldı mı? Kilo alıyor mu? Ondan sonra obez mi? Zayıf mı? D vitaminini aldı mı? Biraz biz tabii olaya biraz böyle at gözlüğüyle bakıyoruz maalesef. Onun için bu aşamada sizin katkılarınız hem annelere hem bize de çok değerli oluyor. Güzel. Ben de bunları dinledikçe ben de şu an ekstra aydınlanıyorum. Bana da çok büyük faydası oluyor.